Selamünaleyküm arkadaşlar. Şurada bir kaçak indirdik. Sabini tek kafa. Bakalım tutacağız mı?
Buraya doğru gelse
Barış'ın kümesine geldik biz de. Bakalım ayağımız uğurlu mu uğursuz mu? Göreceğiz inşallah. Biz bir uğraşa duralım. Gelirse paslaşırız. Gel gelmezse can sağlığı. Arkadaşlar bir tane daha kaçak geldi. Bakalım bu beceriksiz arkadaşımızı indirebilecek mi?
Yok abi gelmiyor. Bugün kaçak
Ya bunu da indiremiyor. Dönecek Barış. Barış dönecek o. Barış bir küme yap, bir küme yap.
Yok abi.
Barış gelecek. Bunun niyeti var. Arkadaşlar yine hep o tarafa gidiyor ya. Gelen kaçak oraya gidiyor. Ama bu salak bir şey bize iner Barış.
Dolapçı herhalde.
He.
Ne kelebek de dolapçı da. İyi kaldırdı ha.
Abi ne var orada ya? Oraya giden çıkmıyor ya.
Ulan iyi kaldırdı kendini.
He. Kaçak gidiyor arkadaşlar. Bu gelen kaçak hep o tarafa gidiyor. Kim var orada besleyen? Küpçünün biri var herhalde Barış.
Biraz da gidemiyor ha.
Aynen. Kuş biraz şey ya.
Bir manevra alsa bile.
Mana manevrası sıkıntılı. Kaçak yok, yem yok. Ona göre arkadaşlar. Kaçak yem yok. Yem yok. Öyle miydi?
Ha? Kaçak yok ki.
Kaçak yok, yem yok.
O nasıl bir şey ya? Ha bak döndü.
Geldi mi?
Hah gene yapıştırdı gidiyor. Aa tabii bas kal.
Hop hop. Aa, bir tane daha kaçak geldi. Ya bu ardı ardı kaçak. Barış Barış Barış.
Dönecek ha. Dön lan.
Hop. O da tırışka gitti.
Vay be dönmedi. O sabire baskı değil mi?
Ee, tırışkadan gidiyor.
Kuyruksu. Şuna bak görüyor musun?
Kuyruğu yan.
Nerelerden çıkıyor?
Yandan var. Ya böyle bir çatıda besliyorsun arkadaşım. Kaçak indiremiyorsun. Ben sana hiçbir şey demiyorum.
Her zaman olmuyor.
Neyse. Kaçak gelirse devam edeceğiz ama bu beceriksiz arkadaş tutamıyor. Şuna eğitim vermemiz lazım birazcık.
Aha.
Arkadaşlar az önceki Sabini'yi tutamadık. Kaçtı. Şurada gördüğünüz gibi çakmaklı baskı indi ama kalkacak gibi. Gel gel gel. Barış yem at Barış. Barış yem at. Barış gel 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 gel. Arkadaşlar baskamız bu. Ayağında da boncukları var.
Kalkacak herhalde. Gel.
Gel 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 gel. Salak buluttan indi. Kalktı. Kalktı arkadaşlar. Arkadaşlar kalktı, baskamız şurada uçuyor. Ama kondisyonsuz bir baskı herhalde. Yetişemiyor bunlara.
Evet gitti.
Evet gitti. Gel gel Barış yem at Barış. Gel gel gel.
Yerde kuş kalmadı.
Barış Barış. Aa, tek uçuyor arkadaşlar. Şurada. Hop. Kümeden ayrıldı. Arkadaşlar baskamız orada. Barış Barış dönecek herhalde. Gidiyor abi. Şimdi çatıda olacaktım var ya Barış. Tam indiririm biliyor musun?
Sen oraya mı gittin?
Ha, vallahi o tarafa gitti ha. Aha geldi geldi geldi. Barış Barış Barış.
Ya uçuyor.
Oynat oynat oynat.
Gelmez oradan o da.
Gelir belki lan. Tam çatıda olacaktım Barış var ya. Bak görüyor musun? Hop benim oraya bir yere sıktı. Tüh. İndi o tarafa. Tüh. Şansımıza tükürelim. Arkadaşlar bugün Barış kardeşimizin yanına geldik yine. Artık gelme diyor ama ne yapalım, biz de mecbur geliyoruz, video çekelim sizler izleyin diye. Ama bu arada abone sayımız hiç yükselmiyor. yüz otuz küsürden <laughs> yukarı çıkmıyor. Bir gün ümit ediyorum biz de yükseleceğiz inşallah. Ama bizim asıl hedefimiz hatıra olarak çekiyoruz. Doğru mu?
Öyle.
Millete yani kendimizi göstermek değil de hatıra. Yarın bir gün kuşçuluğu bırakırız. Kuş beslemeyiz. Kuşlarımızı tekrar bir izleriz. Yaptığımız işleri izleriz. Beslediğimiz hayvanları izleriz. Her türlü bakarız yani. Barış, kuşlarımızın durumu nasıl?
İyi şükürler olsun. Sıkıntımız yok.
Yani abi arkadaşımız da karşıda komşu kuşlarını çıkardı. Görüyorsunuz. O da aşağıda besliyor. Beyaz mardini şakır şakır düştü. O da kondisyonsuz bir kuş herhalde, kendini attı. Kuşlar bayağı kızmış Barış. Yumurta yavru var mı?
Hı?
Yumurta yavru var mı?
Yumurta, bir takım yumurta var. Kuşlar tüyden çıkmadı ki anasını. Bir giriyorlar çıkıyorlar, giriyorlar çıkıyorlar.
Vallahi benimkilerde yavru da var, yumurta da var.
Baksana kafalar kel. Aşağıda sıkıntımız yok. Aşağıda yavru alıyorsa
İşte aşağıdakiler uçmuyor ya, ondan da.
buradakiler tüyden bir çıkamadılar.
Yani tüh, baskıyı da indiremek. Şunu indirsek mi, ne yapsak? Şu martıyı ya.
Martı yine
Gel, et var, et var, taze et var. Piş, piş. Gel, gel taze et var.
geliyor bak.
Kuşçuların düşmanı arkadaşlar. Martı şey, martı atmacaya geçti.
Martı başa bela.
Öyle olmaz mı? Kümesimize değişiklik var mı bir bakalım. Tut, benden tuttuğum kuşlara bakayım. Bak beyazı benden tutmuşum belli. Ne ara tuttun sen bunu?
Aha, postayı da tuttum beyaz.
Bu postayı da tutmuşsun. Hayvanı bir de göz nezlesi yapmışsın, hasta yapmış.
Öyle geldi da ben ne yapacağım?
Ben de sağlamdı Barış ya.
İlacını verdim. <laughs> Senden mi geldi?
Benden geldi ya. Ayıp ya. Arkadaşlar kuşlarımız sağlık durumu iyi. Bu arkadaş bu işi severek yapıyor ama bir eksiği var. Şöyle üç tane muz baskısı var. Bende hiç yok. Hiç utanmıyor da. Saygısız herif. İnsan bir tane vermez mi ya?
Ha, ana babasını vereyim ya, aşağıda duruyor.
Ana babası Allah razı olsun. Gördünüz mü arkadaşlar? Adam adam. Burada da komşular var. Mardin komşularımız.
Barış burada yumurtlamışlar. Bunları kıralım mı?
Ha?
Omlet yapalım.
Ha kralım. Onlar deli soyu.
Güvercinler yumurtlamış bir tane.
Deli soyu onlar.
Deli soyum. Abi bunları kıralım.
Ha. Onlar yavruların hepsi deli çıkıyor.
Deli mi çıkıyor?
Fırtına.
Abi kıralım omlet yapalım. Sucuklu yumurta.
Abi yavru olur şu daha nereye kıracaksın?
Oluştu mu?
He.
Anası yok. Babası.
Abi beş beş gün sonra çıkacak onlar.
Vallahi. İyi maşallah. Bunlar yavrularımız. Bugün rüzgar çok fazla salmıyor arkadaş. Ben tutarım diye.
Abi aşağıyı görmüyorsun herhalde. Nasıl alıyor?
Aşağıda ne var?
Aşağısı çukur anasını.
Ya doğru. Onu geçtim.
Buraya kalktı mı gidiyor aşağı.
Ama ben buradayım. Barış sen salman lazım. Gerek yok yani. Ben buradayken Barış şu yavru güzelmiş ha.
<laughs> Başımıza be.
Şu bu yavru süper ha.
<laughs> He, çok güzel.
Maşallahım var. Kuşun hası. Arkadaşlar kaçağımızı indirdik ama beceriksiz kardeşimiz tutamadı.
Beceriksiz. <laughs>
La bir kuş geliyor onu da indiriyoruz, onu da tutamıyoruz. Gelen de bizi beğenmiyor gidiyor. Madem tutulmayacaktı niye indin?
Hiç. Bizi niye video çektiriyorsun?
He. Aynen öyle. Bir de video çektiriyorsun. Şikayetçi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.